سلام به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bu videoda gelecek zamanla ilgili konuşacağım. Zamanı ayende. Zamanı ayende. Gelecek zamanı. این زمان برای بیان اتفاق یا حالتی که در آینده اتفاق خواهد افتاد به کار می رود. Gelecekte olacak olan bir durum veya olayı anlatmak için kullanılıyor. Peki ne yapacağız? İlk önce istemek fiilin خواستن, خواستن, istemek. Şurada خواستن fiili yardımcı fiil olarak cümlede kullanılıyor. فعل کمکی خواستن را صرف می‌کنیم و سپس مصدر بریده فعل اصلی را اضافه می‌کنیم. İstemek yardımcı fiilini kişi zamirlerine göre çekiyoruz. Sonra ana fiilin kısaltılmış mastarını ekliyoruz. Peki şimdi burada nasıl yapacağız? Ee, ilk önce fiilin kısaltılmış mastarını istiyoruz. Onu da nasıl elde edeceğiz? با حذف نون از آخر مصدر مصدر بریده به دست می آوریم. Masdardaki son N harfini silerek kısaltılmış mastar elde ediyoruz. Nasıl yani? Raften mastarını görüyoruz. Raften gitmek. Raften. Şu son harfi N harfini siliyoruz. Kısaltılmış mastar raft oluyor. Raften, raft. Neveşten, neveşt. Yine burada gördüğünüz gibi N harfini siliyoruz. Neveşt. Kısaltılmış mastar elde ediyoruz. Kerden, kerd. Kerden, kerd.
Şimdi burada ne öğrendik? فعل کمکی خواستن را صرف می‌کنیم و سپس مصدر بریده فعل اصلی را اضافه می‌کنیم. İstemek yardımcı fiilinin kişi zamirlerine göre çekiyoruz. Sonra ana fiilin kısaltılmış mastarını ekliyoruz. Kişi zamirlerini önceki videolardan hatırlıyoruz. Tekil olanlar men, to, u, çoğul olanlar ma, şoma, işan. Men, to, u, ma, şoma, işan. Şimdi burada fiil raftan kullanıyoruz. Raftan mastar olarak raftan, son N harfini siliyoruz. Kısaltılmış mastar raft kullanıyoruz. Men خواهم رفت. Gideceğim. To خواهی رفت. Gideceksin. او خواهد رفت. Gidecek. Ma خواهیم رفت. Gideceğiz. شما خواهید رفت. Gideceksiniz. ایشان خواهند رفت. Gidecekler. Şimdi burada şu kırmızı ile gösterdiğim harfler, bunlardan e, kişi zamirlerini öğrenebiliriz. Örneğin burada M harfi şunu gösteriyor ki ben, men kişi zamiri için şu cümleyi kurmuşum. Men خواهم رفت. خواهی رفت. Ne demek? To خواهی رفت. Sen gideceksin. Sen gideceksin. خواهد رفت. خواهد رفت. او خواهد رفت. O gidecek. خواهیم رفت. خواهیم رفت. ما خواهیم رفت. Gideceğiz. Biz gideceğiz. خواهید رفت. خواهید رفت.
شما خواهید رفت. Gideceksiniz. Siz gideceksiniz. خواهند رفت. ایشان خواهند رفت. Onlar gidecekler. Şimdi burada görüyoruz ki kısaltılmış mastarı hepsinde aynı şekilde kullanıyoruz. Raft, raft, raft. Hepsinde raft kullanıyoruz. Misal من غذا خواهم پخت. من غذا خواهم پخت. Ben yemek yapacağım. ما خرید خواهیم کرد. ما خرید خواهیم کرد. Biz alışveriş yapacağız. Bir kere daha baştan anlatıyorum hızlı bir şekilde. Zamanı آینده, gelecek zamanı. این زمان برای بیان اتفاق یا حالتی که در آینده اتفاق خواهد افتاد به کار می رود. Gelecekte olacak olan bir durum veya olayı anlatmak için kullanılıyor. خواستن, istemek. فعل کمکی خواستن را صرف می کنیم و سپس مصدر بریده فعل اصلی را اضافه می کنیم. İstemek yardımcı fiilini kişi zamirlerine göre çekiyoruz. Sonra ana fiilin kısaltılmış mastarını ekliyoruz. با حذف نون از آخر مصدر، مصدر بریده به دست می آوریم. Masdardaki son n harfini silerek kısaltılmış mastar elde ediyoruz. رفتن, رفت. نوشتن, نوشت. کردن, کرد. من خواهم رفت. Gideceğim. تو خواهی رفت. Gideceksin. او خواهد رفت. Gidecek. ما خواهیم رفت. Gideceğiz. شما خواهید رفت. Gideceksiniz. ایشان خواهند رفت. Gidecekler. من غذا خواهم پخت. Ben yemek yapacağım. ما خرید خواهیم کرد. Biz alışveriş yapacağız.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Khoda negehdar.